Ah, ne yapıyorsun abi?
<laughs> Ne mi yapıyorum? Görmüyor musun? Bahçeyi suluyorum.
Islatmadan sula.
Islatmadan nasıl sulayacağım cimcime?
Sen bana cimcime diyemezsin. Cimcime benim dedemdeki adım.
Dedemdeki adın mı? Annemdeki adın ne peki?
Güzel kızım. Annesinin bir tanesi.
Yok daha neler.
Annemdeki adın yüzünden beni kıskanıyorsun.
Hı, hiç de bile. Neymiş benim annemdeki adım?
Haylaz Çelebi.
Tamam tamam anladık.
Cezalısın. Seni gidi yaramaz.
Tamam ya anladık.
Hı?
Hı.
Aa.
Hı.
Abi. Abi, çok özür dilerim. Üzülme ne olur.
Çok haylazlık yapıyorum. Üzüyorum annemi.
Geçen gün sen hortumu açık unuttuğunda ne dedi biliyor musun?
Hı? Ne dedi?
Bilerek yapmamıştır kızım. Unutmuştur dedi. Geçen gün kalemin kalmadığında ve benden kalem istediğinde ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Abin çok merhametli ve cömert. Kalemini ihtiyacı olan birine vermiştir dedi.
Ya ne güzel. Gerçekten de arkadaşıma vermiştim. Ben ormanın Fatih'iyim.
Ben de ormanın Fatih'inin kız kardeşiyim.
<laughs> Bir de benim canımın içisin.
Ya, bu da benim sendeki adım. Canının içiyim.